Gayet ciddi, gayet kararlı bir çalışma yapılır.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün onayladığı ve H S Y K yapısında değişiklik öngören yasa, on yedi Aralık operasyonu sonrası gündeme gelenler arasında en tartışmalı olanlarından.
E bu tabirler genel kurulda doğru değil Sayın İnce.
Peki mecliste uzun tartışmalara, milletvekillerinin yumruklaşmalarına neden olan ve Cumhurbaşkanı Gül'ün anayasaya aykırı maddeleri düzeltildi dediği yeni kanun ne getiriyor?
Meclisteki e, tasarı.
Adalet Akademisi Genel Kurulu'nun yapısı, üye sayısı ve üye kaynağı tekrar düzenlendi. Genel Kurul otuz bir üyeden oluşacak. Adalet Bakanı'nın atadığı üye sayısı artacak. Adalet Akademisi'nin iki olan başkan yardımcısı sayısı üçe çıkarılarak başkan yardımcıları bakan tarafından atanacak. Adli ve idari yargı hakim ve savcılarının muvafakatleri alınarak Türkiye Adalet Akademisi'nde görevlendirilmeleri başkanın talebi üzerine bakan tarafından yapılacak. Yine başkanın talebi üzerine adalet uzman ve uzman yardımcıları bakan tarafından akademide görevlendirilebilecek. Hakim ve savcıların eğitim ve öğrenim görmek üzere yurt dışına gönderilmesinde gönderme yetkisi Adalet Bakanlığı'na verilecek. Adalet Akademisi Denetim Kurulu üç esas iki yedek üyeden oluşacak. Hakim ve savcılar hakkında tetkik ve tahkikat yapılmasına yer olmadığına ait H S Y K'nın üçüncü dairesi işlemlerine olur verme yetkisi kurul başkanına verildi. H S Y K Teftiş Kurulu Başkanı'nı, Teftiş Kurulu Başkan Yardımcılarını ve Genel Sekreter Yardımcılarını atama yetkisi H S Y K Genel Kurulu'ndan alınarak kurul başkanına verildi. Daire başkanlarının seçim usulü tekrar düzenlendi. Daire başkanları her dairenin kendi üyeleri içerisinden üye tam sayısının salt çoğunluğuyla belirlenecek, iki üye arasından genel kurul tarafından seçilecek. Genel sekreter yardımcıları kurul başkanı tarafından atanacak ve genel sekreterce hazırlanıp kurul başkanı tarafından onaylanan iş bölümü uyarınca çalışılacak.